Youth Talks iki bin yirmi birin doğasına uygun olarak gaming alanında da spot ışığında yer alan e-sporculuk gibi kariyer yolculuklarından ziyade her gün global olarak durmaksızın büyüyen oyun sektörünün perde arkasında ne tür fırsatlar olduğunu şimdi birlikte keşfedeceğiz. İlk oturumumuzda Riot Games Türkiye Pazarlama Müdürü Sayın Ödül Küçük'ü oyun sektöründe kariyer ve pazarlamaya ışık tutması adına yayınımıza davet ediyorum şimdi. Sayın Küçük, hoş geldiniz efendim. Merhabalar.
Merhabalar, hoş bulduk. Nasılsınız?
Selamlar, nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Çok keyifli burada hem sizinle hem e, gençlerle bir arada olmak. Çok teşekkür ederim öncelikle davetiniz için.
Sağ olun, biz de bizlerle birlikte olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Ee, ben ufak bir girizgah yaptım. Ee, aktaracaklarınızı büyük bir merakla, e, bekliyoruz. Buyurun, söz sizde.
E, şöyle, ben bugün biraz aslında e, hem aslında oyun sektörü alanında pazarlama e, nasıl işliyor, biz Riot Games olarak bu alana nasıl yaklaşıyoruz, hem de biraz sizin de bahsettiğiniz gibi e, bu alanda ne gibi kariyer fırsatları var ondan bahsetmek istiyorum. E, baktığınız zaman aslında oyun pazarı son yıllarda çok hızlı bir şekilde büyüyor. E, iki bin yirmi yılında e, global oyun pazarı pandeminin de etkisiyle tabii e, yüzde on seviyelerinde büyüdü ve şu an dünyada yüz altmış milyar dolar gibi bir seviyeye çıktı. E, ve bunun aslında e, iki bin yirmi bir yılında da yüz yetmiş beş milyar, yüz yetmiş altı milyar seviyelerine çıkması bekleniyor. E, sürekli aslında artan, ilerleyen bir trend var, e, bu alanda. Ülkemize baktığımız zaman da, e, iki bin on dokuz yılında yine sekiz yüz otuz milyon dolar civarındaki bir pazarın, e, yavaş yavaş iki bin yirmide dokuz yüz milyon seviyelerine çıktığını görüyoruz. Önümüzdeki senede de, e, bir milyar barajına doğru ilerliyor gibi duruyor. E, biz tabii genç bir ülkeyiz. Çok fazla oyuncu nüfusuna sahip bir ülkeyiz. E, otuz altı milyon civarında şu an ülkemizde oyuncu, e, sayısı var. Yani burada tabii e, oyuncu dediğimiz zaman aslında bütün platformlardan bahsediyoruz. Yani mobil oyunlar, e, P C oyunları, konsol oyunları, bunların hepsini bir arada düşünmemiz gerek. E, böyle büyük bir pazarda da tabii aslında, e, oyun pazarlaması dediğimiz şey de sürekli şekil değiştiriyor. E, hem büyüyen pazarın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için hem, e, aslında her sene yeni, e, katılan oyuncuların, e, yeni jenerasyonların beklentileriyle aynı noktada olabilmek için E, tabii yapılan faaliyetler, aktiviteler de sürekli, e, gelişiyor, değişiyor diyebilirim. E, dünyada Tabii öne çıkan e, birkaç pazar var. E, çok ciddi şekilde e, oyun sektörünü aslında yönlendiren. Çin bunların en büyüğü. E, Amerika ve Avrupa'da yine e, büyük pazarlar içerisinde biz de e, Avrupa'nın en büyük oyuncularından biriyiz. Hem oyuncu sayısı açısından hem e, pazar büyüklüğü açısından. E, tabii ki de her pazarın aslında kendi oyuncu yapısına ve e, beklentilerine göre farklı e, ihtiyaçları doğuyor. E, özellikle Çin gibi mobil yoğun pazarlarda e, daha agresif pazarlama stratejileri, daha agresif pazarlama faaliyetleri görebiliyoruz. E, ama özellikle Avrupa tarafında çok daha fazla e, deneyime odaklı bir e, yaklaşım var diyebilirim. Ben bugün e, aslında size biraz Riot Games olarak biz e, bu olaya nasıl yaklaşıyoruz biraz daha detaylı anlatmak istiyorum. E, biz aslında genç bir şirketiz. iki bin altı yılında kurulmuş bir şirketiz ve e, iki bin dokuz yılında da aslında ilk oyunumuz olan League of Legends'ı e, piyasaya çıkarttık. E, yaklaşık on sene civarında da aslında tek oyunlu bir şirkettik. Uzun seneler hatta e, belki takip edenler bilecektir. Bizim e, Games'in S ekiyle ilgili e, türlü şakalar yapıldı. Biz on sene e, tek bir oyuna ilerledik. E, ve aslında kurulduğumuz günden beri de bizim D N A'mızda, özümüzde yer alan en önemli e, misyon e, dünyanın en oyuncu odaklı oyun şirketi olmak. E, bu ne demek derseniz aslında biz e, oyuncuların sadece oyunla değil, e, oyunun açtığı bir kapıdan girdiği dünyada e, inanılmaz büyük, e, farklı bir sürü alanı olan bir eğlence deneyimi yaşamasını istiyoruz ki e, aslında yavaş yavaş da e, Riot Games olarak bir oyun şirketinden eğlence şirketine e, doğru dönüşüyoruz. E, baktığınız zaman <clears throat> geleneksel firmaların e, çok hani oturmuş, kemikleşmiş pazarlama faaliyetleri var. İşte e, sosyal medya iletişimleri, dijital iletişimler, e, performans reklamları kullanımları, işte etkinlikler gibi e, türlü türlü e, çeşitli aslında pazarlama faaliyetleri e, sunuyorlar e, tüketicilerine. Fakat biz biraz daha farklı yaklaşıyoruz olaya geleneksel yapılara göre. Şimdi bunu iki kategoride aslında özetleyebilirim. E, bir tanesi e, pazarlama içerisinde çok sık e, adı geçen aslında Product as a Service denilen yaklaşım. E, biz Riot Games olarak e, oyuncuların oyundan en iyi deneyimi alabilmesi için gerçekten çok çaba sarf ediyoruz. Baktığınız zaman yirmi üç farklı ofiste, e, onlarca farklı dilde, e, birçok farklı ülkede e, aslında e, operasyon sağlıyoruz ve oyunculara aynı deneyimi sunmaya çalışıyoruz.
E, bu tabii e, birçok aslında hizmeti, ek hizmeti de oyunun parçası haline e, getirmeyi gerektiriyor. Örnek vermem gerekirse e, bu bahsettiğim bütün dillerde, e, bütün ülkelerde e, oyuncular Riot Games oyunlarını kendi dillerinde e, tecrübe edebiliyorlar. Burada kendi dilinde diyorken altını açmak istiyorum. E, oyunun içerisinde gördüğünüz her şeyden, bütün seslendirmelerden tutun da e, oyunun etrafında kurulacak her türlü içerik, video, makale, e, röportaj gibi konuların hepsi e, üç yüz altmış beş gün yedi yirmi dört sürekli olarak aslında e, o ülkenin oyuncularının diline e, dönüştürülüyor. Bu tabii e, çokça metin yazımı, çokça tercüme, e, çokça dublaj kaydı, ses kaydı, e, çokça e, animasyon, video editi e, gerektiriyor. Bu aslında operasyonu çok önemsiyoruz. E, bunun yanı sıra yine bu hizmetlerin içerisinde e, çok detayına girmeyeceğim ama e, oyuncu destek birimlerimiz e, çok ciddi şekilde çalışıyorlar. Oyuncularımızın e, oyun deneyimini e, yarıda bırakabilecek veya bozabilecek herhangi bir sorun yaşadıklarında onlara yardımcı olmak için. Yine bizim e, canlı servisler adını verdiğimiz e, aslında oyunun sürekli olarak ayakta kalabilmesi ve iyi performansla çalışabilmesi için e, gereken hizmetleri sunan ekiplerimiz yine Türkiye'de çok yoğun şekilde çalışıyorlar. Bu sadece e, ekiplerin verdiği hizmet değil, aynı zamanda e, server altyapıları, e, onların sürekli olarak e, geliştirilmesi ve bakımlarının sağlanması gibi e, bir sürü alt kademeyi de içeriyor. E, yine bununla birlikte aslında topluluklarımızın çok geniş e, yer aldığı internet kafeler veya üniversiteler gibi alanlarda e, yine oyuncularımızla bir arada olan saha ekiplerimiz, e, üniversite elçilerimiz gibi e, aslında birçok ekibimiz e, bu oyun deneyiminin iyi hale gelmesi için uğraşıyor diyebilirim. E, ve bu sadece aslında oyun kısmı bahsettiğim zaman. E, demin size şeyi söylemiştim, e, oyun içerisinden aslında bir dünyaya açılmaya çalışıyoruz, e, oyuncularımıza böyle bir dünya sunmaya çalışıyoruz diye. E, bu ne demek derseniz aslında bizim demin de örnek verdiğim League of Legends üzerinden gidecek olursak, e, Runeterra ismini verdiğimiz bir evren var aslında bu oyunun e, etrafında kurduğumuz. Bu evreni e, bir Marvel evreni, bir D C Comics evreni gibi düşünebilirsiniz. Bu evrende farklı coğrafyalar, farklı karakterler, her birinin birbiriyle e, zaman içerisinde yayılmış çapraz e, bağlı hikayeleri, yaşanmışlıkları e, olan geniş bir dünya e, kuruldu son on sene içerisinde ve e, bu dünyayla bağlı olarak aslında biz oyuncularımıza e, farklı müzik albümleri, şarkılar, e, müzik klipleri, yine bu hikayeleri işleyen çizgi romanlar, e, çizgi hikayeler, e, yakında Netflix'le hayata geçecek, e, yine bu hikayelerin belirli bir kısmına odaklanan e, Yeni gelecek olan bir animasyon dizimiz e, yer alıyor. E, yine aynı ekosistemin içerisinde aslında e, oyuncuların çok e, severek takip ettiği ve eğlen, birlikte eğlendiği aslında oyun influencerlarıyla sürekli olarak farklı projeler geliştiriyoruz. E, onlarla birlikte içerikler üretiyoruz. E, birlikte yayınlar yapıyoruz, birlikte turnuvalar e, yapıyoruz. E, ve aslında bunun gibi sayabileceğim oyunun etrafında aslında e, pozisyonlanmış birçok mini ürünü e, ve deneyimi aslında biz oyunculara ulaştırmaya çalışıyoruz. E, bizim için de aslında baktığınızda pazarlamanın ta kendisi bu diyebilirim. Yani biz e, hani bizim e, senaryomuzda ürün oyun olduğunu e, varsayarsak biz aslında ürünümüzün tanıtımını yapmak değil, e, ona işte bir yeni oyuncu, yeni tüketici çekme çalışması değil, aslında biz e, onun etrafında çok uzun süre boyunca tüketilecek ve parçası olmaktan keyif alınacak bir dünya kurmaya çalışıyoruz. Biz eğlence dünyası kurmaya çalışıyoruz. E, ve inanıyoruz ki e, bu dünyanın aslında parçası olmaktan, bu topluluğun parçası olmaktan oyuncular keyif aldıkça da e, seneler boyunca bizim oyunlarımızda bizimle birlikte olmaya devam edecekler. E, zaten yapımız itibariyle de aslında oyunlarımızı e, piyasaya çıkarırken kendi içimizde Games for Generations dediğimiz bir e, kavramla aslında e, çıkıyoruz. Bizim hep hayalimiz e, bir oyuncunun e, bir Riot Games oyununa başlaması, onun içerisinde birçok deneyim yaşaması, e, büyümesi, e, iş sahibi olması, aile kurması, belki de yarın bir gün çocuğuna e, oyunu öğretmesi ve oynamaya devam etmesi. Aslında bu şekilde ilerlemeye çalışıyoruz. E, yine bu saydığım aslında demin e, örneğini verdiğim e, deneyimler gibi belki onların toplamı kadar da büyük bir aslında e-spor yatırımı yapıyoruz. Son on senedir e, dünyada e-spor kavramını büyüten ve bu alana yatırım yapan en büyük firmayız diyebilirim. E, Türkiye'de de e, bu zamana kadar on milyon T L'nin üzerinde e, yatırım yaptık e-spor alanının gelişmesi için. E, baktığınız zaman artık e, e-spor e, bütün e, sadece oyun sektörünün değil, bütün sektörlerin kabul ettiği, e, League of Legends dünya finallerinin N B A finallerinden daha fazla izlendiği bir büyüklüğe ulaştı. E, yine iki üç sene önceki finallerde e, Beijing Olimpiyat Stadını e, tıka basa dolduran, e, seyirci e, heyecanı çok yüksek olan bir spor dalı e, yine aslında bu deneyim e, parçalarından biri diyebilirim. Biz baktığınızda pazarlamayı aslında bu şekilde ele alıyoruz ve e, oyuncularımıza daha fazla, daha eğlenceli, daha geniş, daha zengin e, deneyim alanları sunmaya sürekli devam etmeye çalışıyoruz. E, bu yüzden de aslında pazarlama veya marketing değil, e, buna publishing adını veriyoruz biz kendi içimizde de. Çünkü gerçekten bir e, Bir yayıncı kuruluş gibi davranmaya çalışıyoruz. Baktığınız zaman e, bir e-sporun içerisinde gerçekten e, spor dünyasında olduğu gibi işte kurallar, hakemler, oyuncular, işte bunun yayın tarafına döndüğünüzde e, herhangi, atıyorum örnek veriyorum şu an bir N T V Spor gibi gerçekten bir spor yayını yapan reji ekibi, e, işte röportajlarını yapan, analizlerini yapan, e, maçlarını sunan e, sunucularımız, shoutcasterlarımız. Yani baktığın zaman çok geniş bir e, operasyonla e, zengin bir deneyim sunmaya çalışıyoruz oyunculara. E, buradan da aslında biraz sizin de en başta e, bana pas attığınız şekilde biraz kariyer tarafına da gelmek istiyorum. E, hal böyle olunca tabii e, kariyer olanakları da e, geleneksel şirketlerin pazarlama alanlarına göre biraz daha farklı e, bizim içimizde. Keza diğer tüm oyun şirketlerinde de e, aşağı yukarı buna benzer diyebilirim. E, yani çok çeşitli meslek e, kolları aslında oyun sektöründe yer alıyor. Yani yazılım uzmanlarından, yazılımcılardan mühendislere, e, metin yazarlarından art direktörlere, video uzmanlarına, e, topluluk yöneticilerine, influencer uzmanlarına ya da işte oyuncu destek uzmanlarına kadar e, ya da e-spordan örneğini verdiğim gibi bir, bir e, reji ekibine, bir yönetmene kadar birçok farklı aslında mesleği içinde barındırıyor diyebilirim oyun sektörü. Ee, bana aslında gençlerle bir araya geldiğimde en çok yöneltilen sorulardan biri de bu oluyor. Ee, yani Riot Games'te biz nasıl işe girebiliriz ya da bir oyun şirketinde nasıl çalışabiliriz gibi. Ee, baktığınız zaman hani bu sadece bir oyun sektörü ya da oyun şirketi değil, tahmin etmediğiniz bir e, T V e, kanalında da aslında belki iş bulabileceğiniz bir meslekte yine bir oyun şirketinde yer alabiliyor. E, o yüzden benim aslında genelde gençlere birkaç önerim oluyor bu e, doğrultuda. Birincisi e, çok fazla uzmanlık ve çok fazla aslında meslek dalı olduğu için bu sektörde. Öncelikle ben gençlere neyi daha çok sevdiklerini aslında biraz keşfetmeleri için e, deneyimler elde etmelerini öneriyorum. Yani bunu, bu deneyimleri e, sadece oyun sektöründe olarak da düşünmemek lazım. E, ben mesela kendim e, oyun sektöründe e, Riot Games bünyesinde çalışmadan önce çok uzun seneler reklam sektöründe çalıştım. E, pazarlamanın o alanından geliyorum. E, fakat orada edindiğim tecrübeler, orada edindiğim e, yetenekler, öğretiler e, bu alanda aslında e, oyun sektöründe benim bir e, meslek sahibi olmama olanak verdi diyebilirim. E, bu açıdan da gençlere en büyük önerim gerçekten neyle haşır neşir olduklarını e, biraz daha anlamaya çalışmaları, neyi sevmeye çalıştıklarını, e, sevdiklerini biraz daha anlamaya çalışmaları. E, ikinci olarak hani bunu hepimiz herhalde konuşuyoruzdur ama olmazsa olmaz bir durum İngilizce. E, hani bunu eğer bununla ilgili bir sorunları varsa ne yapıp ne edip bunu çözsünler diyorum. E, çünkü gerçekten oyun sektöründe e, bir kariyer elde etmek istediğin zaman bütün dünyayla e, çalışıyorsunuz ve bütün dünyayı takip etmek zorundasınız. Sadece belirli bir bölgeyle, e, maalesef işinizi sürdürmeniz çok olası değil. O yüzden, e, bu alanda, e, kendilerini geliştirmelerini genelde öneriyorum. Maalesef bizim bir, e, staj programımız yok Riot Games Türkiye bünyesinde ama mümkünse, e, bu imkanı bulabiliyorlarsa staj yapmalarını, e, işin biraz daha arka tarafını, iç yapısını görmelerini ve aslında yine, e, neye yatkın olduklarını ve neyi daha, e, motive, severek yaptıklarını biraz anlamalarını öneriyorum. E, son olarak da aslında bu kariyer noktasında bağlayacak olursam da tabii ki de hem Riot Games'te hem de, e, diğer oyun şirketlerinde, e, sürekli olarak aslında bütün ofislerindeki, e, açık pozisyonları, uygun pozisyonları her daim görüntülemek mümkün. E, bunu sadece Riot Games için de söylemiyorum. Bütün oyun şirketleri benzer şekilde, e, davranıyorlar. Buralardan sürekli aslında açık pozisyonları takip edip biraz daha yatkın oldukları alanlarda oyun şirketleri, e, daha çok neler arıyorlar, e, birlikte çalışacakları kişilerde ne gibi özellikler arıyorlar. E, bunları aslında öğrenmeleri ve kendilerini bu yöne doğru geliştirmeleri de mümkün diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz Sayın Ödül Küçük, Riot Games Türkiye Pazarlama Müdürü. Ee, çok önemli konulara e, değindiniz. Ee, beni de belki hatırlayacaksınız e-spor etkinliklerinde e, sunum yapmış ve işin içinde olmuş birisi olarak da e, gerçekten ben de e, destekleyici şeyler söylemek isterim sizin söylediklerinize.
Tabii ki. Tabii ki.
Gençler için çok ciddi fırsatlar barındıran bir dünya. E, ama gerçekten ne istediklerini iyi belirlemeleri lazım, o hedefe odaklanmaları lazım ve özellikle İngilizce konusundaki vurgunuz bence çok anlamlıydı. Ee, çok önemli bir şey söylediniz Riot Games olarak en e, dünyanın en oyuncu odaklı oyun şirketi olmak. Hatta işte e, eğlence şirketi, eğlence dünyası vurgusu yaptınız. Bu ciddi de bir sorumluluk getiriyor ve e, süreçlerinizden de ve işin aslında ne kadar e, geniş ve derin bir iş olduğundan da bahsettiniz. E, o da galiba e, sanıyorum çok ciddi anlamda da e, multidisipliner bir yaklaşım gerektiriyor. E, bu noktadaki yaklaşımlarınızdan da bahseder misiniz biraz lütfen?
Doğru. Ee, tabii ki gerektiriyor. Şöyle, e, aslında çok farklı açılardan ele almanız gerekiyor oyuncunun deneyimini. Yani, e, en şöyle bir örnekle aslında bu multidisipliner tarafı açıklamaya çalışayım. E, Türkiye çok geniş bir coğrafya ve, e, internet altyapısı, e, üzerine dayanan bir iş yapıyorsunuz oyun sektöründe. E, ve İstanbul'la aslında en uç noktaya kadar gittiğiniz, e, doğu noktasına kadar gittiğiniz yerde oyuncular E, internet altyapısı sebebiyle bile aslında farklı deneyimlerle karşılaşmak durumunda kalabiliyorlar.
Doğru.
E, ve sizin her oyuncuya aynı deneyimi sunmanız lazım. E, bu gibi teknik taraflardan tutun, e, oyuncuların farklı isteklerine kadar. Bazısı oyunun daha farklı bir yöne gitmesini istiyor. Bazısı mesela bizim, e, içeriklerimizin altında çok fazla yorum görürsünüz. Bizim videolarımız, e, çok fazla beğenilir, e, kitle tarafından ve sürekli bir filmini yapın hadi, işte dizisini yapın. E, sonunda bunu karşılayabildiğimiz için daha ayrıca mutluyum ama, e, bir taraftan öyle istekler oluyor. Yani, e, oyuncu odaklı olduğunuz zaman, e, sürekli olarak topluluğun ne istediğini takip etmek ve o yöne doğru kendinizi geliştirmek zorundasınız. E, biz de kendi içimizde aslında hem global olarak hem de, e, yerel ofisler olarak sürekli bu doğrultuda yeniden yapılanıyoruz. E, kendi iç yapılarımızı değiştiriyoruz.
Hı hı.
E, çok dinamik bir yapıya sahibiz, e, bunu karşılayabilmek için. E, ve bazen elbette ki bunları karşılayamadığınız, herkesi mutlu edemediğiniz anlar da elbette ki oluyor ama, e, böyle bir misyona şa-, sahip şirket olarak biz olabildiğince sürekli her alanda, e, en iyi deneyimi, oyuncuların beklentilerini karşılamaya çalışıyoruz.
Mutlaka.
E, bu yüzden de çok geniş bir ekibimiz var dediğiniz gibi.
Çok ciddi teknik, matematik, psikoloji, sosyoloji, her şey var işin içinde.
<laughs> Evet, evet, evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için Youth Talks iki bin yirmi bire.
Ben çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için.
Sağ olun. Riot Games Türkiye Pazarlama Müdürü Sayın Ödül Küçük bizlerle birlikteydi.
Evet.
Hoşça kalın efendim. Sağlıkla kalın.
Görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın.